Davetçinin en çok hangi konulara dikkat etmesi lazım? Bu çok genel bir soru tabii. Böyle bu kadar genel olunca genel cevap vereyim ben. Davetçi bir kere İslam'ı bilmek zorunda. Madem İslam'a davet ediyor, tabii ki İslam'ı bilecek. Ondan sonra İslam'ı yaşamak zorunda. Örnek bir hayatı olacak. Ve davetçi hiç yorulmayacak. Nuh Aleyhisselam örnek alacak kendisine. Hiç yorulmayacak. Yorulma hakkı olsaydı Nuh Aleyhisselam yoruldum derdi. Yorulma hakkı yoktur. Bu işin emeklisi yoktur. Bunun emeklisi kabirde oluyor sadece. Davetçi toplumunun hangi istikamete yönlendirilmesi gerektiğini bilmelidir. Aydın budur. Toplumunu aydınlatan insan, toplumunun aydınlanması için projeler üretebilen kafa demek aydın. Yoksa tah tahsilli olmak başka bir şey. Tahsilli olmak başka, aydın olmak başka bir şey. Üniversite okuyan adam tahsillidir diyelim. Ama aydın demek mi? Profesör de aydın değil. Toplumunun geleceğine kafa yormuyorsa, siyasi sosyal hadiselerle ilgilenmiyorsa, tıp profesörü insan vücuduyla sadece ilgileniyor. Tamirci de arabayı tamir ediyor. Ne farkı var? Birisi arabayı tamir ediyor, bu da insan vücudunu tamir ediyor. Meslek bu. Bu meslek. Bu aydın olmak değil. Eğer o profesör aydın olmak istiyorsa toplumunu aydınlığa götürecek fikirler geliştirmek zorundadır. Yoksa mesleğinde uzman olmakla insan aydın sayılamaz. Davetçi aydın olmak zorunda aynı zamanda. Toplumu nereye doğru götürülüyor, ne gibi oyunlar döndürülüyor, neler var? Bunları çözmek zorunda, kafa yormak zorunda. Haberleri iyi takip ederse bunları çözebilir. Haberlerde orman yangınından mesela diyelim haber veriyor, orman yangınını anlatıyor. Seyretmenin gereği yok yani. Bir ev yanmış, onu anlatıyor. Ah buyurun, bir kedi bir köpek bir yere düşmüş, onu, onu çıkartma operasyonlarını anlatıyor. Bunları seyredip ne yapacaksın yani? Hemen diğer kanala geç, önemli bir haberi izle. Futbol maçında filan falanı yendi yani, yensen ne olur, yenilsen ne olur yani. Boş ver böyle şeyleri. İslam davetçisi olacak olan insan önemli şeylerle ilgilenmeli. Önemsiz şeyleri bırakabilmeli. Bırakamıyorsa, nefsine uyarsa olmaz. O zaman geri kalır. Siyasi konuları takip edemez.